Bugün market oyunu oynuyoruz. Çok da değişik bir şey yok. Konsolumu alsam açar mı? Ay. Heh, oluyor. Şu an konsol oynuyor. Sıfır paracığımız var. Ne yapacağız? Sesi biraz kısayım ben. Heh, öyle de. Al bakalım sen tavuk, ver yumurtalarını. Al şunları. Tabletten oynamak daha zormuş be. Bayağı zormuş tabletten oynamak. Bu video elli like gelsin, aynısını tabletten de oynayacağım. Dayılar siz ne duruyorsunuz burada? Alın, mutlu musunuz yumurta? Maşallah. Adamlar paketlemeden kaz yumurtası aldı be. Heh. O havada boşluk oluştu. Ver abi. Parayı ver. Şu an doksan dolarımız var. Bir bakalım ne yapabiliriz. Şu an henüz bir şey alamıyoruz. Bir tane kaza parasını yarılayalım. Kaz birazcık sıkıntı. Oldu. Siz, siz videoyu izliyorsanız abone olun. Git abi. Aa, burada yeni bir yer gelecek. Şuraya. Bir gün şu oraya çıkarmasam.
İki gün sonra bu arada tatile gidiyoruz. Tayland'da izleyin mutlaka. Tavuk al. Kazdığımızı tavuk. Verelim. Al hadi. Tam ekran yok mu şunda ya? Yok. Neyse. Al. Al. Ver. Koşma yok bunda ya. Üzüldüm. Neyse. Artık şuradan bir kaz cihazı alalım. Gel seni de alalım çiftçik. Çiftçik. Çok güzel oldu isim. Sen bunları besle. Artık bir çiftçikimiz var. Çiftçik al şunları. Sevdim oyunu, güzelmiş. Ben bunu bakın şuradan indirmeme rağmen internet sitesi oyunları gibi çıkıyor reklam. Ne oldu? Heh. Şimdi ver abi parayı. doksan dokuz T L'miz var. Şuraya bir tane çalışanı alalım. Çalışanlar da görünmez oldu. Bismillah. Heh. Artık bir kasiyerimiz var. Çok güzel. Şu domatesleri koyalım şurada. Azalmaya başlamış. Şu yumurtaları alalım. Müzik çok güzel. Çiftçik. Organik market. Organik market market diyorlar ve tavukları göremiyoruz. İnekleri göremiyoruz. Organikse gösterin. Gerçek hayattan bahsediyorum. E böyle olacak işte.
Kamerayı bilerek öbür taraf, ay, şu tarafa aldım. Orada şey kaç paramız olduğunu gösteriyor. Heh. Şundan bir tane daha alalım. Çiftçikçe var. Çiftçik. Çok güzel. Parayı bir şuradan alalım. Bunun mobil halinde hırsız falan geliyordu şu. Şurada çok para birikince çalıyordu onları. Sonra elimize o kelebek yakalama şeyle böyle ta kafasına vuruyorduk. Çok eğlenceliydi. Çiftçi kızı ol çiftçi. Yumurta yer misin? Çekilin, kaz yumurtası geldi. Çiftçik merhaba. Çiftçi çiftçik diyeceğim boy. İsmi de Çiftçik. Hüsamettin Çiftçik. Ne yapacağım? Yumurta kalmış elimde. Heh. Şunu bir alalım. Artık mısırımız da olsun. Ama mısır koyacak yerimiz yok. Evet, ne yapacağım? Bunları koyabilir miyim buraya? Kaldılar elimde. Görüşürüz. Çiftçik ne bekliyorsun? Çiftçik. Çiftçik bug yaptı. üç yüz var mıdır? Yok. Yok. Hoş.
Çok güzel. Sayfa gitti yine. Görüşürüz. Merhaba çiftçik. Görüşürüz. Şu an marketimiz iki saniyede ne kadar gelişti bakın. Maşallah kazımız var iki tane. Domates tarlamız var. Bu domates mi bilmiyorum. Sonra burada mısırlarımız var. Mısırı koyma yerimiz var. Domates koyma yeri var. Kas, ko kas koyma yeri diyor. Konuşamadım. Yumurta koyma yerimiz var. O yok. Bir de kasamız ve kasiyerimiz var. Bir de çiftçik var. Şuraya bir tane daha mısır yeri alalım. Biri kaplan maskesi takmış yüzüne bakın. Bir. Koş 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 koş. Alın. Şu yumurtaları birazcık arttıralım. Şuraya bir koyalım. Havuç niye kimse almıyor? Bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü bunun daha ikinci bölümünü çekeceğiz. Görüşmek üzere.